Arkadaşlar selamun aleyküm. Arkadaşlar bugünkü konumuz hafıza kartı tamiri. Elimizde iki G B'lik bir hafıza kartı var. E, telefonumuzda da dört G B'lik var. Şimdi telefonumuzdaki hafıza kartı sağlam bir hafıza kartı, okuyor. Şimdi Alper'in buradan video alacak ekranı. E, bakacağız tamir edebilecek miyiz, edemeyecek miyiz? Çünkü e, YouTube'da bazı videolar gördüm. Hafıza kartını e, şu gördüğünüz ince uçlu tornavidalarla şu e, bakır bakır yerlerini kazıyaraktan küçük küçük çizik çizik ataraktan e, tamir olduğunu iddia etmişler. Ve altlarında da yorumlar gördüm. E, olumlu yorumlar vardı genellikle de. Bakalım biz de yani ama tamir etmişler ama sadece tarif etmişler. Herhangi bir e, uygulama telefonuna takıp da okuyup okumadığını gösteren görmedim ben. Şimdi bizde şu anda telefonda hafıza kartı var. Onu bir göstereyim size. Depolamasında olup olmadığını. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi C D kart, C D kart burada. C D kart görünüyor. C D kart ve cihaz hafızası diye gözüküyor. Şu an gö- görüyor musun Alperen burayı?
Gözüküyor.
Gözüküyor değil mi? C D kart ve cihaz hafızası. Şimdi ben bu telefonu kapatayım. Buralarda gerekirse sardırırım. Kapatalım. Ve şu telefonların içinde gelen e, bununla çıkartalım arkadaşlar. Toplu iğne falan denemeye, denemeyelim mümkün olduğunca. Ben burada olduğunu düşünüyorum. Hafıza kartı, hafıza kartı buradadır.
Ay, büyükte.
Büyüktü değil mi Alperen? Şimdi bunda bunda dört G B'lik bir hafıza kartı var arkadaşlar.
Ben büyük.
Bu hafıza kartını çıkartacağım. Bozuğu takacağım. Bozuk olup olmadığını göreceğiz. Yani şu, şu sim kart böyle dursun. Şimdi bu dört G B'lik bunu şöyle koydum. Şimdi bunu iki G B'li takıyorum.
Bozuk o.
Bozuk olanı. Evet. Böyle mi? Doğru mu taktım?
Boy. Galiba.
Evet. Taktım arkadaşlar. Telefonu açıyorum. Telefon bu arada Galaxy on beş arkadaşlar. Galaxy on beş bu kaçak bir telefon.
On beş.
Bunun hakkında on beş olarak okunuyor. J, Samsung J beş tarzında bir telefon. Aynı kılıf da uyuyor zaten. Yani buna bir kırılmaz cam alacağınız zaman buna bulamıyorlar ama J beşinki uyuyor. J beş kılıfı uyuyor. Neyse bu, bunu biz kaçak olarak aldık arkadaşlar. Kaçak olarak aldık dediğim kaçak olarak takas ettik. Elimize o şekilde geçti. Buna biz e-mail attırmadan kullanıyoruz. Bu, bu tarzda da videolarımız var. Bakabilirsiniz. Şimdi telefonumuz açıldı. Sim kartı takmadık zaten.
Bakalım. Ee, neredeydi? Şurada. Buraya gizlenmiş dosyalar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece cihaz hafızası yazıyor. Görüyor musun Alperen oradan?
Ne gözüküyor?
Gözüküyor. Cihaz hafızası yazıyor. Cihaz hafızası, yani S D kartı taktığım halde görmedi arkadaşlar. Çünkü şu, şu dört G B görüyordu.
Bozuk olmuş.
E, bunu görmedi. Şimdi çıkartacağız. O videolardaki insanların yaptığı gibi biz de deneyeceğiz. Bakacağız. Olacak mı?
İnşallah olur.
<laughs> Olmayacak mı? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir elimiz dokunmadan hangisinin ucu sivri bir e, burada üç tane küçük küçük tornavidalarımız var. Bunun, bunun jiletle ve toplu iğneyle de olabileceğini düşündüm ben. Ama yine de toplu iğneyle denemeyin. Jiletle deneyebilirsiniz. Elinizi kestirmeden. Şimdi arkadaşlar şu bakırları fazla yırtmadan hafıza kartını parmağınıza koyun. Kırmadan küçük küçük çizik atın. Yani burada bunun buradaki amaç bunun temasını, evet, temas etmesini sağlamak. Bakalım olacak. Bu hafıza kartı da bizde uzun zamandır kullanılmadan duran bir hafıza kartı arkadaşlar. İçinde video var mı, fotoğraf mı var? Hiç bilmiyorum. Elim, elime nereden geçtiydi, hangi telefondan kaldı. Vallahi <laughs> unuttum gitti. Bir yerden buldum ben bunu bunu. Elime geçti. Bakalım okuyacak mı, okumayacak mı? Okursa Alperen'in e, tabletinde hafıza kartı iki G B'lik bari bir hafıza kartı olsun. Değil mi Alperen?
Aynen.
Eğer okursa, okursa senin şansın Alperen. Bu senin e, tabletine takarız. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, sırayla geldim.
Hiç gözükme. <laughs> Gözükmüyor.
Nerede?
Şey. Şu, ya, ya, simkart değil.
Sim kart mı sen? E, gözüküyor mu Alperen?
Yakından diyorum attığın çizikler.
Ne çizik gözük, ben bile göremiyorum. Ben öyle sürtüyorum şu anda yani. Bastıra bastıra mı sürtsem acaba?
Yok ya.
Bir de biraz, biraz daha deneyeyim.
Lamba tutsan gözükür de. Şu anda çok gayretli bir iş yapıyorlar.
Evet.
<laughs>
Gayretli bir şekilde yapıyoruz da. Okuyacak mı sence Alperen?
Bilmiyorum onu.
<laughs> Vallahi şu an seyirciler de merak ediyordur.
Ne bileyim baba.
<laughs> Okuyacak mı okumayacak mı? Ama onlar eğer okursa da okumasa da sardırarak bakabilirler. Biz şu an merak ediyoruz. Şimdi siz arkadaşlar bu iş olduktan sonra bakacağınız için siz sardırabilirsiniz. Ama biz merak ediyoruz şu an olacak mı acaba olmayacak mı? Olursa da iki G B'lik bir hafıza kartı sahibi olmuş olacağız.
Merak.
Ama yorumlarda vardı yani yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafızamı kurtardım diye, Allah razı olsun diye yorum atmışlardı yani ben onu gördüm. Ee, yani biz de bir vesile olabilirsek insanların hafıza kartını kullanmasına, kurtarmasına
Ne mutlu bize.
yeter mi? Yeter mi ki Alperen? Şöyle bir son bir çizikleri atayım.
İnşallah olur.
Buralar temas Alperen. Yani bunlar, bunlardan ha, telefon bunu temas alıyor.
Tümden bozarsam.
Bir bakalım.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok lan, ters tutuyorum Alperen.
Sakin ol baba.
Dur lan Alperen. Nasıl tuttum?
Öyle öyle.
Ha, böyle değil mi? Bu şekilde. Doğru mu?
Hı hı.
Tamam. Tamam.
Telefon burada. Telefonum biraz
Şimdi telefona
taktı.
taktık.
Haydi bismillah.
Bakalım.
Yerine başlattım.
Başla, başlatsak mı ki? Bilmiyorum ki. Başlatmadan bir bakalım. Bak, eğer bu şey yapmazsa bir de başlatırız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öyle bir şey yok. Biz görmüyoruz.
Okumuyor.
Okumuyor. Bir de yeniden başlatalım.
Taktik.
Bir de jiletle deneyelim. Ya da yok yok toplu iğneyle deneyelim.
Dur.
O kadarca arkadaşım yani yalan söylemiş olamaz. Çünkü belki yüzlerce yorum vardı. Belki de bizim hafıza kartımız olmadı. Bilmiyorum.
Ya da bizim tornavidamız olmadı.
Yani <laughs> ya da bizim tornavidamız olmadı. Ya da biz iyi bastıramadık. Adam iyi bastırın diyordu. Şimdi şimdi bu açıldı.
Ama kırmayın.
Ben tekrar bir tane bir kere daha deneyeyim.
Dur bekle.
Evet.
Hadi bakayım. Açıl. Açıl susam açıl.
Şimdi arkadaşlar bir kere daha bakalım.
Hadi.
O, eğer ki okumuş olsaydı zaten hafıza kartını takar takmaz görürdü Alperen. Yani bu yeniden başlatmaya bile gerek yok. Anladın? Bu hafıza kartını buraya taktığın zaman tak orada görür. Aynı bilgisayar gibi. Bilgisayara taktığın zaman nasıl görüyorsa bu da görür. Şimdi bir de şunu toplu iğneyle deneyelim. Son kez toplu iğnenin ucu biraz daha sivri. Belki biraz daha bakırı.
Etkili olabilir.
Niye sustu?
Hı, ben mi?
<laughs>
Sessizlik. Şöyle iyice kazıyalım ben dur.
Bir de elimizde kalıyormuş.
Zaten elimizde kalmış, zaten bozuk.
Yok, ondan değil. Kırılıyormuş temelde.
Alperen, bizim büyük iğnemiz var aslında var ya. Onunla mı yapsaydık, biz küçük iğneyle uğraşıyoruz.
Büyük inanın.
Evet.
Şeyindeki olduğu gibi.
Bunları sırayla bir sürü var burada Alperen. Bir, bir tane değil ki. Bir de üstünde durmuyor. Kayıyor iğnenin ucu öbür tarafa bu tarafa.
Kaydı. Tık diye ses geldi.
Hı?
Son kaç? Kameradan bulandı.
Ne?
E, devamlı elini oynattığın için bulanıyor. Kamera şey gibi çek.
Hava da bulandı gibi değil mi?
Aynen. Benimki bulanıyor. Ondan sonra
Şimdi arkadaşlar da sıkılmıştı böyle be. Ben neyse buraları sardırayım bari.
yok, on bir dakika oldu.
Vallahi on bir dakika oldu mu Alperen? Ne zaman oldu on bir dakika?
Evet. Bakabilirsin.
Neyse sardırırız ya.
<laughs> Siz sardırma, isterseniz sardırın arkadaşlar. Adam kaç dakikada yapıyordu hocam?
Yani o kadarca adam yalan söylemiş olacağını düşünmüyorum Alperen. Çünkü çok çok insan yorum atmıştı. Yorumları gördüm. Yani insanlar o yapan, öğreten kişiye Allah razı olsun diyorlardı yani. Öyle yorumlar gördüm. Yeter deneyelim.
Ben yoruldum hatta.
Allah'ım. on dakikadır video çekiyorum diyorsun öyle mi Alperen?
Kameramanlık da zor bir şey.
Vallahi bilmiyorum.
Biraz geniş.
Algılamış olsa zaten dık diye bir yanar değil mi? <laughs> Bak yok.
Aga be.
Arkadaşlar maalesef ki böyle bir şey yok. Bizim yani onlar yapmıştır, onlar da olmuştur ama bizde olmadı. Gördüğünüz gibi şimdi bunu sökelim arkadaşlar. Öteki dört G B'yi takalım.
Okuyor.
Bakalım okuyacak mı? Okumayacak mı? Şimdi burayı görüyorsunuz sadece cihaz yazıyor. Cihaz hafızası yazıyor. Cihaz hafızası. Şimdi dört G B'liyi takıyorum. Evet. dört G B'li. Takar takmaz oraya gelmesi lazım arkadaşlar.
Şimdi gelecek.
Ben, ben bunu öyle biliyorum. Bakın.
Ha geldi.
Evet. S D kart olarak geldi. Yani ben yalan demiyorum arkadaşlar. Mutlaka vardır ama belki bizim buna su teması falan olmuştur. Çünkü nereden elime geçtiğini tam bilmiyorum. Bu yani bir vitrinin gözünde buldum bu şekilde. iki G B olarak. Ben dedim acaba bizim eskilerden kalma hani tuşlu telefonlarda falan vardı ya Samsung, işte Nokia'nın. Onlardan falan mı kaldı dedim. Bir fotoğraflarımız falan olur dedim. Eski eski G P'lerden fotoğraflar. Ama maalesef ki çalıştırmadık. Bilmiyorum. Biraz daha uğraşırım bunu kazımaya. Belki zımpara mımpara denerim. Bakarım. Çalışırsa çalıştığına dair video atar mıyım? Altına yorum atarım arkadaşlar. Bir de zımpara deneyeceğim. Zımparalarım. Zımparaladıktan sonra da altına yorum e, atarım. Oldu ya da olmadı diye. Zımparaladım tekrar olmadı diye. Bu şekilde arkadaşlar. Yapamadık. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Hatta şuraya söyleyebilirsin.
Hoşçakalın arkadaşlar.